Hissetmiyor musun? Hissediyor musun? Hissediyor musun? Hissediyor musun? Hissediyor musun? Vakit akıp gidiyor gibi hissediyorum. Hiç sana da oluyor mu? Vakit akıp gidiyor gibi ama neyi kaçırdığını ya da nerede olman gerektiğini de bilmiyorsun. Sana soruyorum. Sadece baskı birikiyor ve birikiyor ama akacak hiçbir yeri yok. Beynine beton dökülüyormuş gibi. Beton üstüne beton. Beyninde boş yer yok. Ne kadar ağırlaşırsa ağırlaşsın onu taşımak zorundasın. Sana soruyorum. Öyle hissetmiyor musun? Uyum sağlamanı istiyorlar. Seni ufacık hale getirip rafa kaldırmak istiyorlar. Seni betona çevirip başkasının beynine dökmek istiyorlar. Hissediyor musun? Sana soruyorum. Hissetmiyor musun?